Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, sizlere bir kitaplık turu çekiyorum. Öncelikle ilk rafımdan başlayalım. İlk rafımda Krallar ve Soytarıları, Saklambaç. Burada sevdiğim şuraları hepsini çok seviyorum. Yaralı Sar serisi, Kalıntı, Pusula. Burada da sığmayan kitaplar. <laughs> E, Yere Yakın Yıldızlara Uzak, Av, Kalp Ne İsterse O Olur. Gözün Diğer Tarafı, Gençlik Serüveni ve Ölüler Konuşamaz var. Bu rafı gerçekten çok seviyorum. En sevdiğim raflardan biri. Burada Yıldızların Laneti, Kızıl Kraliçe ve Warcross, Kral Katili, Cadı Avcısı, Kargalar Meclisi. Bu bunu gerçekten çok seviyorum. Cadı Avcısı bu rafta en sevdiğim kitaplardan biri. Bunu daha okumadım. Warcross'u da çok seviyorum. Bunu da kesinlikle öneririm. Ee, sonra aşağıda bir raf daha var. Bu da en sevdiğim kitapların olduğu raflardan biri. Ee, Aşk Oyunları var. Çok severim. Üçüncü kitabını bekletiyorum çünkü bitsin istemiyorum. Karaval çok severim. İyi Kız, İyi Bir Kızın Cinayet Rehberi, Aylama, İçi Boş Yeminler, Kaybolmuş Ruhlar Sarayı. Öyle Bir Uğradım, Ötenazi Okulu, bu arkadaşımın kitabı. Yakın zamanda okumayı planlıyorum ve bu seri için de çok heyecanlıyım. Varislerin Oyunu. Aşağıya iniyoruz. Burada bir tane daha raf var. Sokak Nöbetçileri, Muhalifler. Burada da e, Dikenler ve Güller Sarayı serisinin ilk iki kitabı. Karantina serisi, Kar Küresi, Enkaz Altındakiler var. Yavaşça üstten şöyle bir rafa geçiyorum. Burada demir e, paralarım var. <laughs> Burada da küçükken okuduğum kitaplar var. E, hepsini de ayrı seviyorum. Hele işte şimdi Hapı Yuttum ve Hadi Ama Baba'yı gerçekten çok seviyorum. Aşağıya <laughs> iniyoruz. Salgın, Gece Yarısı Kütüphanesi, Kırık Bir Kalp, Hobbit, Persona, İp Kopuk Kuklalar, Girdap Gölleri var. Ee, buradan da Hobbit'i daha yeni aldım sayılır. Ee, çünkü Hobbit'i çok merak ediyorum. Ee, tüm zamanların en çok okunan kitaplarından biri. Aşağıya burada da öyle ahım şahım sevmediğim kitaplar var. Düşman Okullar. Ee, bunu da sahaftan almıştım. Kaç lira olduğunu hatırlamıyorum. Onun Şeytanları falan. Bu Sarajevo, e, Böğürtlen Kişi güzel bir kitaptı. Ama biraz üzücü. Altta da şu anda şu yanı hiç göstermeyeceğim. Burada eski ders kitaplarım falan var. Ee, burada Kapılandığın Kaboyla, Kaboyları mı? Öyle bir şey serisi var. Bu seriyi çok severdim eskiden. Üşüdük Kızın Günlüğü'nü de çok severdim. Bir Anne Dile de güzeldi. Yani bu kitaplıktaki çoğu kitabımı çok seviyorum. Daire yedi'yi beğenmemiştim. Çok sıkıcıydı bence. İlk kitap fena değildi. Bildirge var. Bunu da çok seviyorum. Bir de Enola Holmes var. Bunu da seviyorum. <laughs> Bu yani seviyorum. Şimdi şu dağınıklık için kusura bakmayın. En alt raftayız. Burada da eski kitaplarım falan filan var. Burada da eski ders kitaplarım var.
Bir de şöyle göstermediğim iki tane kitap var. Ee, bu da, bu da şey için almıştım bunu. Neydi? Ah, Kadınlar Ülkesi'nin yazarı olduğu için almıştım. Bunu da merak ediyorum. Burada diğer bir rafım var. Ee, burada küçükken yapıştırdığım stickerlar, arkadaşımın verdiği papatya falan var. Burada kitapları görüyorsunuz zaten. Burada en sevdiğim kitaplar arasında Küçük Kadınlar var. Gerçekten çok seviyorum. Üstte de böyle kitaplar, bir de kutulu set şey var. Burada da ayraç kutum var. Burada ayraç kutumun içinde bir sürü ayraç, poster <laughs> falan filan, post-it falan bir sürü şey var. Buraya geçiyoruz. Burada Zeynep Sahra'nın kitapları var. Buradaki kitapları seviyorum. Helal Çöreği, Elma Turta, Kırmızı Kurabiye, bunları çok seviyorum. Çevrimiçi yazıyor. Bunları da seviyorum. <laughs> Kayıp Efsaneler, bu bir çizgi roman. Esrarengiz Kasaba'nın. Benim bir aralar en sevdiğim çizgi filmdi. Burada da aynı Esrarengiz Kasaba'nın bir kitabı var. Burada işte post-it falan koyduğum şeyler var. Böyle bir şeyler koyduğum işte. <laughs> Burada Can Yayınları var. Can Yayınları'nın küçükken okuduğum kitapları. Bir de şu an bunu okuyorum. Çocuk Kalbi. Bu da <laughs> Petey. Böyle Harry Potter serisi en sevdiğim serilerden. Hele bu seride üçüncü kitabı çok seviyorum. Burada bir tane yıldız var. Bu şekilde.